Her zerre hakla kaim. Neden? Cenab-ı Allah mevcutla görünen, esma şeyle, sıfatlarıyla bilinen, esmasıyla malum olan, fiillerle görünendir. Demek ki zatıyla mevcuttan zuhuratını gördüğü için mevcuttan görünüyor. Ama mevcutla kayıtlı değildir. Görünmeyen yerlerde de mevcuttur ama oradan görmediğimiz için oradan ne yapıyoruz? Orada göremiyoruz. Ama göründüğü mevcuttan görünendir o. Sıfatlarıyla bilinendir. Her şeyi iade etmiştir. Esmasıyla malumdur. Fakat fiilleriyle zahirdir Cenab-ı Hak. Onun için hadis-i kutsü'deki olan ben gizli bir hazine idim, bilinmekliğimi murad ettim. Onun için bu halka halk eyledim. Demek ki halktaki olan varlıklar kendi istat ve kabiliyetlerine ne kadarsa o kadar Cenab-ı Hak'la varlar. Hiçbir varlık yoktur ki Cenab-ı Hakk'ın varlığıyla var olmasın. Onun için her zerre hakla kaim. Hak bende benim malum. Hak bende benim malum. Esma ile malum dedim dikkat ettiyseniz. Yani benim diyen her varlık orada esma ile hakkın varlığıyla vardır. Gözyaşıyla ağlatır, sonunda da güldürür. Yani gözyaşıyla ağlatması gayriyetlerini döktükten sonra ayniyete intikal ettirir onun için. Aşkı, gayriyeti izale olur, yok olur. O zaman da ona kavuştuğunuz zaman, onun cemalına kavuştuğunuz zaman bu sefer de güldürür. Yani mutlu eder sizi. Siretin sırrı haktır. Evet. Zat ve sıfata hak denir. Bu bizim siretimizdir. Zat ile sıfata hak denir. Bu bizim siretimizdir. Suretim haktır benim. Suret ise esma ve fiillerde halktır benim. Halk. Onun için hakkın halk aynalarından görünmesinden ibarettir bu alem deriz.
Kulluğumda ben yoktum. Kullukta ben yokum. Kulluk, biraz evvel dedim bakın. Hak, halktan tecelli eder. Allah zat ve sıfatla haktır. Efal ve esma ile halktır. Kişi öyle bir zevke girer ki o zaman kulluğunun yani halklık kaybolur. Hak kaybolunca varlığım haktır benim. Artık kendi varlığını hakta hak olarak görür. Yunus Emre de onu demiş öyle. Diyor ki Yusuf'u kaybettim Kenan elinde. Yusuf görünür, Kenan görünmez. Demek ki daha evvelden Can Yusuf'unu arıyormuş. Bu beden ülkesinde, bu Kenan elinde Yusuf'u göremiyor. Evet, onun güzelliğini, onun diriliğini, bu ayakta tutuşunu görüyor ama beden olarak görüyor. Ondaki olan siret yüzünü göremiyor. Aramış, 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 sonunda artık Yusuf'a kavuşmuş. Ondaki güzelliğin, ondaki olan canın idrakı olunca bu bedenin hiçbir hükmü yokmuş meğerse. O kendisini buradan ilan eden, buradan kendisini gösterenmiş diyemeye başladıktan sonra artık canı görmeye başlamış. Yani Yusuf'u seyretmeye başlamış. Yusuf'un güzelliğini seyretmeye başlamış. Fakat bu sefer de Kenan görünmemiş. Demek ki bir zevkin inkila şeysinden sonra, kat edilmesinden sonra insan evvela bedeni görüyor, ondaki olan sırrı göremiyor. Ondaki olan ruhaniyetteki olan o sireti, o Yusuf'u göremiyor. Ama öyle hale geliyor ki artık halkı göremez. Fakat ondaki hakkı, ondaki sireti görmeye başladığı zaman bu sefer de Kenan'ı göremiyor. Yunus Emre de yaşamış bunu. Onun için tasavvufta hakikaten buna gönül verenler bunu bilirler. Diyor ki kulluğum benim yok oldu ama varlığım benim hak olduğunu artık zevk etmeye başladım. Hakkın varlığıyla varım ben diyor. Nuru zatı alemde, bu alemin zuhurundu, nuru Muhammed'dir. Yani Nur suresinin 35. ayeti kerimesinde söylediği gibi Nuru semavatı vel ardı. Allah yerlerin ve göklerin nurudur. Madem Allah yerlerin ve göklüdür, o zaman işte nuru zatı alemde kendisini gösteriyor. Demek ki Cenab-ı Hak ister yerlerde olsun, isterse göklerde olsun, o nur Cenab-ı Hakk'ın bu mazharlardan parlaklığının ziyasını görmesinden ibarettir.
Devreder kainatta cemadattan, nebadata, nebadattan hayvanata, insanattan, hayvanattan, insanata hep devreder kainat. Hep tebdilattadır, devrandadır. Devran yapmayan hiçbir şey yoktur. Her renkte devreder kainatta, her renkte görünendir, kendini seyredendir. Demek ki varlıklarda hem devrediyor, hem devrettiği masarlarda da kendini görüyor, seyrediyor. Sizin dedeniz vardı, dedenizden babanıza geldiniz, babanızdan ana şeyine geldiniz, evlat dünyaya geldiniz. Sonra da dünyada evlat elde ettiniz, evlatlarınızda kendinizi görmeye başladınız. Evlatlarınızdan da torunlarınızı görmeye başlıyorsunuz. Bu devran değil midir? Her masarda renk renk daima Cenab-ı Hakk'ın şekillerinin değişmesine rengarenk demektir. Rengarenk değişikliğini görme denir. Seyreder böylece kendisini. Zuhuruna hudut yok. Sonsuz bir zuhurat. Hudut yok. Kainatta rengi çok. 18 bin alemde cemadatıyla, nebadatıyla, hayvanatıyla o kadar renkler var ki o renklerin hepsi değişiyor. Hayvanatta da böyle değişme var, nebadatta da bu değişme var, madenlerde değişme var. Altın bakır oluyor, bakır çinko oluyor, çinko krom oluyor, krom şu oluyor, demir oluyor ve böylece tekrar altın haline dönüşüyor. Madenler de dönüşüyor. Dönüşmüyor zannetmeyin. Her şey devranda. Devran etmeyen, devretmeyen hiçbir varlık yok kainatta. Kainatta rengi çok, damladan umman olur. Tabi bir damla umman, yağmur tanesi nasıl evvela yağıyor, bir gölek, gölekten ırmak, ırmaktan nehir, nehirden deniz, denizden derya oluyorsa, deryadan umman oluyorsa, aynı şekilde daha evvelden biz bir kelimeyi dahi bilmiyorduk. Sonra ne oldu? Konuşmaya başladık. İlkokula giden çocuk A, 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 5 sayfa yaz. Öğretmenler öyle diyor. 3 sayfa yazacaksın bugün diyor. Görev veriyor. A, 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 B, B, B. Ondan sonra ana, baba, ana, baba 5'er sayfa, 3'er sayfa yaz. Sonra anam pazara gitti, babam çarşıdan geldi gibi devamlı tekrar ediyor. Gittikçe ilerliyor bakın. Ondan sonra da artık cümleleri daha geliştiriyorlar. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite hep dikkat ederseniz gelişiyor. Siz ilkokulda da 9 rakamından başka şey kullanmıyorsunuz. 28 harf ve 9 rakamdan başka bir şey kullanmadınız. İlkokulda da aynı şeyleri kullanıyorsunuz. Ortaokulda da aynı harf ve rakamlar kullanıyorsunuz. Lisede de aynı rakam ve şeyleri kullanıyorsunuz. Harfleri kullanıyorsunuz. Üniversitede. Ama değişikliği ne? Hep cümlelerin O yerlerde kullanılması gelişiyor dikkat ederseniz. Hep böyle tekamülde. İşte bu da bunu demek istiyor. Damladan umman olur, gönüllerde zevki çok. Demek ki bir kelime bilirken işte La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor idik. Ama bir kelamdı bu. Allah, la ne demek bilmiyorduk. La ilah nedir bilmiyorduk. İllallah nedir bilmiyorduk. Allah nedir, Muhammed nedir bilmiyorduk. Gün geçtikçe imanımızı tekamülleştir. Bir damla iken umman olduğumuz zaman artık her şeyin onun olduğunu, yerine, rengine, mertebesine göre de o yerlerde ismi de değişik, şekli de değişik ama o. Artık bana meyhaneden içki içen birisi de karşıma gelse ben oradaki tecellisini görüyorum. Kumarhaneden kumarbaz olarak da gelse ben oradaki tecellisini görüyorum. Karşımdaki insan küfürbaz, her türlü rezilliği kepazeleri yapıyor. Orada da onun nasıl göründüğünü görecek hale geldikten sonra artık her şeyi yer yerinde gördüğümüz zaman ondan başka şey göremez oluyorsunuz. Günlerde bunun zevki namütenahi olur işte. Cemaat, nebat, hayvanat insanlığa devreder. Demek ki cemaattan nebatata bir tekamül var. Nebatattan hayvanata bir geçiş var. Hayvanattan da insana da geçiş var. Böyle de bir devre var. Teşri devresi diyoruz buna biz. Teşri. Varlıkların birinden diğerine geçme hali. İnsanlığa devreder. Nurun devri tükenmez. Cenab-ı Allah'ın bu varlıklardaki olan nurunun devresi asla tükenmez. Sır ile devran eder. Devamlı sır ile devam eder. Yani sır demek bilinmeyen demektir. Esrar demektir. Şimdi bilenler için bu sır değildir. Bilmeyenler için sırdır. Mesela bir çekirdek gövde olur, dal olur, yaprağı olur, meyve olur. Meyveden çıkarırsınız, tekrar toprağa ekersiniz. Bu sefer o tek meyvanın çekirdeğinden tekrar yeni baştan gövde, dal, yaprak, meyve olur. Bak devamlı devrediyor mu? Bir elma elma ile, karpuz karpuzla, portakal portakalla devrettiği gibi her şey devranda olduğunu böylece görmüş oluyoruz. Devrandadır, devran eder. Sır ile devran eder. Aynı sırdır cemali. Cemal de bugün bu şekilde görünür, yarın bu şekilde görünür. Öbür gün bu şekilde görünür. Yani cemalda dahi güzelliklerde de devreder. Siz gördünüz mü bir insan bir insana benzesin? İncelerseniz çok tarafı benzer ama bazı yerler vardır ki onun farkı vardır mutlaka. Onun için şeyde polisler parmak izi alırlar. Parmak izleri bile bir parmakta bile benzemeyen, kainatta ne kadar parmak izi varsa onları da bile ne yapmışlar?
Tekamül ettirdikleri için hiç kimsenin parmağı kimseye benzemiyor. Bir insan başkasına benzer mi? Benzemez. İşte böylece hep nedir? Bu aynı sır cemalinde de olsa gösterir, ilan eder. Hak'tan ayan nesne yok, rengarenk beyan eder. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın tecellisinden başka bir tecelli yoktur. Rengarenk her masarda, istidatların nispetinde orada şekilleriyle, renkleriyle kendisini ishar eder. Uzaklarda ararken Hakk'ı kendinde buldu. Hakkı kendinde buldu. Çünkü daha evvelden inançlarımızda bize öğretiyorlardı. Allah birdir. Nerededir? Şekilden münezzehtir. Mekandan münezzehtir. Mümin kulunun kalbindedir. Gibi zat-ı mutlak yönüyle daima tarif ediyorlardı. Biz de aynen inanıyorduk. Ve uzaklarda, hayalde, zanda arıyorduk. Onun hakkında bir yeterli şuhudumuz yoktu, bilincimiz yoktu. Şimdi ise ne yaptık? Kendimizde görmeye başladık. Kendimizde bize bizden yakın olan, şah damarımızdan daha yakın olan Rabbimizi kendimize zevk etmeye, idrak etmeye, bizi bizden sevk ettiğini görmeye başladık. Biz neyse oyuz. Ben yaratılışımda nasıl bir yaratılışım? Demek ki Cenab-ı Allah benim istidat ve kabiliyetime göre beni benden sevk ve idare ediyor. Beni kendim ediyorum zannediyordum ben kendimi. Ben etmiyorum kendimi sevk ve idare eden. Beni benden sevk eden o. Rabbim, Rabbül Has olarak beni benden sevk ve idare ediyor. Benim ahlakım, benim edebim, benim her türlü iffetim neyse beni bu şekilde sevk ve idare ediyor. İlmim, irfaniyetim, kabullenişim neyse o şekilde beni idare yapıyor. Herkes kendisine baksın. Kendisine baksın, kendisindeki Rabb'i tanır. Kendisindeki Rabb'i onu bizzat ondan irşadını yapan, ondan icraatını yapandır. Başka şey değildir. Bunu biz eskiden uzaklarda arıyorduk. Şimdi hakkı kendimize bulduk. Ahmet dostla bir oldu, kendine aslını buldu. Demek ki artık kendisine bulduğuna göre aradığı kimdi? Dostuydu. Sevgilisiydi. Şimdi sevgilisiyle beraber oldu artık. O demek, o demek, o demek, o demek. İşte salik de kendisine Mürşid-i Kamil'in vermiş olduğu tevhid-i efali, tevhid-i sıfatı, tevhid-i zatı gönlüne koysa artık afaktaki bir mürşide ihtiyacı yok. Ama O afakta olan bir mazhardan bunlar ona tecelli ediyordu. Şimdi artık gönlüne girdi. Şimdi gönlündekini tanıyorsa karşıdakini inkar edebilir mi? Edemez. Peki edemiyorsa o zaman kendisini sevdiği gibi onu da sevmesi lazım. Bir ayrılık görür mü? Göremez. Çoklarında görüyoruz ki ilimle bu devreyi geçtiği için artık ben oldum, her şeyi biliyorum, ona ihtiyacım yok demek suretiyle kendisindeki olan o ilim yönündeki olan Rabbinin bilinci başkalarından da onu koparabiliyor. Koparıyorsa zaten olmamıştır. Buraya da dikkat etmek lazım. İnşallah Cenab-ı Allah bu şekilde kendimizde